Evet, iki kardeşi sonunda evimize getirebildik. Allah razı olsun. Halam da bizi kırmadı. Gel dedik halam geldi. Baksana iki tane pıtırcık, iki tane hanım bir taraftan.
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Hadi karıcığın seni bekliyor zaten. Yarim benim gelir mi belki aşağıdan.
Bebek yatıyor ya.
Kim? Yok, Murat gitmiş. Murat yok, gel.
Nerede arabası? Arabası.
Arabasını almış. Almış arabasını, sen devam et. Anahtarın var senin zaten. Kapıları sen aç. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir acayip sol yarış. Bana ne aman, ben anlamam. Boncuk'taki bir yarış. Aç kapını. Ev senin ev. Sen bu evin kalesisin. Sen bu evin.
Basma basma.
Dur. Dur açacak. Erkek açacak. Dur. Dur halam dur. Erkeğin anahtarı var. Heh, çitlenmek bununla ya. Baksana ikisi de aynı boyda. Ay maşallah, ay maşallah. Hadi bakalım, hadi bakalım lan çıkın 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 çıkın.
Hmm. Görkem
Hadi bakalım. Ben arkadayım da düşüyersiniz filan. Arkadan tutarım ben sizi. Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah.
beni görmüş.
Şimdi seni görünce bak. Senin, senin görümcen mi oluyor senin o? Senin görümcen oluyor ha?
Ben görümce oluyorum canım.
Sen görümce oluyor. Ha.
Görümce de sevilmez ama
Seni seviyor, çok seviyor seni.
seviyorum.
Vallahi çok seviyor seni.
Görümcelik yapmam ki, yapamam da yapmam.
Yapma lan. Bak şimdi dur. Şöyle gel, şöyle.
Kur'an okuyor Süleyman, Kur'an.
Selamünaleyküm. İki dakika dursunlar, iki dakika durun.
Selamünaleyküm.
Evet, kimler geldi, kimler geldi, kimler geldi.
Hoş geldin Sultan abla.
Ah bacım, ah bacım. Ah bacılarım gelmiş. Hemen oraya da lütfen bak, bugün Ramazan, Allah için.
Ne?
Yanına gider misin?
Ya bırak şöyle şeyler, ben hoşlanmadığım şeyler.
Bak Allah, vallahi.
Hoş geldin, hoş geldin.
Bir yanına gider. Ah ağzına tükürdüğüm ah. Kız gitsene şunun yanına.
Bak Süleyman Kur'an okunuyor. Git şuradan.
Bak.
Şey burada e, hatimi diyorlar da onu dinliyor.
Ha, tamam.
Ay yaşa be.
Ay yaşa be. Kral hoş gel.
Vilayeti
Yatıyor. Evine hoş geldin kral. Nasılsın?
Hoş bulduk.
O kediyi niye odaya kilitlediniz?
Ela yaptı, hoş geldin evine. Şey, şimdi şey bitsin de durun Sultan Allah.
Tamam tamam.
Görümceler, görümceler, sizi görümceler.
Ay yaşa be.
Kediyi özledin mi?
Ya.
He?
İnsan ölür, eseri kalır. Eşek ölür, semeri kalır.
Ya.
Leyleğin günü laklakına geçer.
Ah, ah bu sesleri özlemiştik zaten. Hayırlı olsun kralım. Halam da geldi. Boncuk baksana mutluluktan gözü akıyor mutluluktan maşallah maşallah. Bak hele bir. Şş, bıldırcın. He? Görümcen geldi. Sana bir görümcelik yapacak vallahi billahi.
Bana yapmaz, ben onu biliyorum.
İki tane tuz iğnesi aldı şöyle otuz santimlik. Batır batıracak sana.
O yapmaz. Kardeşi de keşke onun gibi olsaydı.
Kardeşinde ne varmış?
Ya geç şuradan ya.
Adam baksana seni nasıl özlemiş.
Hmm.
Gelivedi.
Bak Kur'an okuyor, karıyı evleme. Git şuradan diyor ya.
Bağırma.
Günah ya, günah bak ara verilmez şeye ya.
Neden bağır? Tamam neden bağırıyorsun?
Baştan aşağı koklayacak seni.
Ha, kedi kokusu var.
Misafir olduğunu biliyor.
Öyle mi?
Senin kedin var mı? Kedi sokakta.
Ha.
Hmm, peki. Şimdi sana bakacak hala. Sen kedilerini şey yapacak. Bak kokladı seni. Tamam artık sende. O sende. O ilgilenecek seninle şimdi.
Çok güzel olmuş.
Niye zattı burada ya?
Bak.
Dedi dedi şaka.
Daha demedi hocam.
Denmez mi? Ne de olsa özlemiştir değil mi Fazlı? Benim arkadaş diyor ki, keşke yumruk kadar bir kocam olsaydı da şu köşede otursaydı diye. Altı tane oğlu var, bir kızı var karının.
Babam da yumruk kadar. Maşallah. Türlü türlü huyları var.
E, yani hani. İster.
İnsan bir iyi günü olur, bir de bir kötü günü olur. Ama bu öyle değil ki.
Sus şimdi başla.
Ağzından çıkan kötü laf.
Başlama şimdi. Başlama daha geri gelmez.
Anladın mı?
Dur.
Allah razı olsun diye bir insanın gönlünü alır.
Konuş.
Bu, bu yok ki.
Ne konuştuk seninle?
Tamam.
He?
Ya bir sus bak karıyı evliyor. Günah oğlum yapma eyleme ya.
Tamam karıyı bağırma, niye bağırıyorsun? Yatacağım zaten ya.
Neyse tamam tamam. Süleyman tamam.
Ya siz zaten ikide okumuyor muydunuz? Bugün de bir buçukta ikide, on ikide okuyorsunuz.
İşi varmış demek ki ya davete bağıracak ya bir şey var.
Şu sinirini at diyoruz elli defa beni delirtecek ya.
Ay yaşa be.
Kim okuyor?
Yapıyor. Esra gidiyor. Esra.
Ha.
Bunların da.
Orada mı okuyorlar?
Birisi Antalya'da, birisi de burada. Ben de dinliyorum. Gidemiyorum bu sene bacağımda.
Anladım. Ha, Allah kabul eder inşallah.
O geldiğimiz sahil yolu ya.
Orası sahil yolu.
Ora kese.
Kese değil, öbür tarafta trafik var.
Ha, çok çok. Ellerine kolunu yakmışım.
Kalabalık.
Ben yakamadım.
Ha orada trafik çok.
Sevincimde.
Ha, Emine yakıyor.
Ben kimsenin Allah oraya hizmet bana bakıyor.
O yüzden sahilden geldim. Yani yapacak bir şey yok.
Ellerine ne oldu? Niye kızardı?
Kral.
Ne bileyim bir şey mi?
Sakın dokunma.
Ha, sabunlar çok dokunuyor ya değişik olunca bulaşık sabunları. Bir de bulaşık makinesi de bozuldu, hep elde yıkayım ondan mıdır ne?
Yaptırsanıza.
Ay, bozulmadı da arkasından su akıyor.
Bakıtacağım mı?
Uf, bir usta çağırsan kaç para istiyor?
Hadi şu ilaçlarını iç. İlaçların burada var mı?
Alacağım.
İlaçlar yanında şeye.
Hadi. E, içmedim dedin ya.
İki tane üç tane ilacı
İçtim, ilaçlarımı içtim.
Ha, içtin ha.
bitti.
Tamam ak- akşama yok.
Akşama yok.
Tamam hadi ilaçlarını iç bari.
Akşamki akşama içtim.
Tamam.
Sabah günü sabaha içtim.
Emine'yi niye götürmedin?
Tamam. İç bari de
Nasıl olsa çalışmıyor.
Yarına yok, bir güne yok.
Ha Emine diyor araba.
rahatla.
Fazla mı içtim anlayamadım gitti.
Şu anda değil yani şey
Niye?
Yedi sekiz günlüğünü aldım o da.
yapmayın diyor.
Öyle bir on on beş günlüğünü almadı.
Süleyman getirir seni diyor.
Ha.
Ha.
Fazla.
Araba olsaydı ben de bir gece yatardım gibi aldım idi.
Arabası yok mu ya?
Yok, şirketin arabasıydı.
Hmm.
Hmm. Öyle.
Bir torun konuştu ya telefonda.
He.
Allah'ım bir özlemiş, bir seviniyor, bir seviniyor. Dedi, beni ne kadar seviyorsun dedi. Dünya kadar kadar. Kapattıktan sonra.
Berkay bu. Demin bakıyordu Berkay.
Ay. Kız köye gidince ne yapacak? Yani çok özlüyor.
O da gidiyor.
O da gidiyor. İyi.
Berkay da gidiyor.
Allah, çocuğun sesini duyunca başladı ağlamaya.
Gözlerime yaş geldi.
Öyle. Şimdi arkadaşlar gördünüz değil mi? Boncuğun hareketlerini gördünüz. Yani abi ee, ve ben onunla gitmeden önce gelmeden önce de konuştum. Kral almadan önce de konuştum. Dedim ki anne bak kral alıyorum. Bugünkü mübarek günlerde sakın dedim böyle yapmayın. Bak yani ee, diyecek laf bulamıyorum ya. Vallahi diyecek laf bulamıyorum. Çok gerçekten çok üzülüyorum. Vallahi billahi çok üzülüyorum ama ne yapayım ben, ne yapayım ya? He? Allah için ne yapayım ya? Ne olur lan? Ne olur sanki iki dakika hoş geldin desen, elini tutsan ne olur? Hadi tutmadın. Şu bağırman ne oluyor? Bağır. Bu sinir ne ya? Ne abi bu sinir, sen neyin neyin çıkartıyorsun yani? Bunu böyle yaparak neyin? Amacın ne? Ne yapmaya çalışıyorsun? Abi ya bizimki de can ya. Bak kaç saat gelmişim, uyumamışım, gitmişim, onu almışım. Aynı şekil geçen senin için yaptım bunu. Dişe gittim, suya gittim, onu yaptım, bunu yaptım. Abi benim de, ben de bir insanım ya. Ben de bir yere kadarım. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ya bu, bu değişik bir şey ya. Vallahi değişik bir şey. Bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum ya. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya. Kur'an çarpsın kafayı yiyeceğim artık ya. Çok üzülüyorum harbiden. Çok üzülüyorum. Allah'ım sabır versin. Gerçekten Allah sabır versin. Ama yapacak bir şey yok. Ya bu sinir nasıl bir sinir ya? Nasıl yapacağım ben ya? Yazık, çok yazık bana, vallahi çok yazık. Aha yaşım gelmiş gidiyor. Yani bunların şu yaptıklarına hiç hiç yakıştıramıyorum ya. Vallahi hiç yakıştıramıyorum ya. Gerçekten çok yazık. Ne olacak? Olan olan bana oluyor. Olan bana oluyor abi. Vallahi olan bana oluyor. Çok üzülüyorum. Harbiden çok üzülüyorum. Bak bir hevesle gittik. Bir hevesle aldık. Çok yazık ya. Abi yanlış anlamayın da yani böyle. Neyse ya, söyleyecek çok şey var da söyleyemiyorum. Ee, kralı da aldık geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun.